Yeniden YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizin bana yazdığınız yorumlardan biri olan sanaldan sevgili olmak konusunu konuşacağız. Bu konuda neleri bilmelisiniz, neler yapmalısınız, nasıl karşınızdakini kendinize bağlayabilirsiniz, nelere dikkat etmelisiniz. Her şeyi şu an burada bu kanalda konuşacağız. Ama konuşmaya başlamadan önce sizden ricam, beni desteklemek, videolarımı desteklemek için lütfen kanalıma abone olun. Bu videoyu beğenin ve zili açın arkadaşlar. Abone olduktan hemen sonrasında bildirimlerden, yani o zile basıyorsunuz ve tümünü seçiyorsunuz. Daha sonraki süreçte sizinle alakalı ya da ilişkiniz, hayatınıza yararlı olacak herhangi bir şeyle alakalı video çektiğimde hemen bildirim alacaksınız ve hemen de videoya erişebileceksiniz. Bu da güzel bir şey. Hem de benim kanalıma destek olup beni de mutlu etmiş olacaksınız arkadaşlar. O zaman hemen konumuza başlayacak olursak eğer, sanalda yürütülen ilişkiler nasıl başlar? Öncelikle senin ve onun duygusal anlamda boşlukta hissettiğiniz bir süreçte, karşınıza kolay kolay yeni insanın çıkmadığı bir süreçte birbirinizi bulmanız ve birbirinize tutunmanızla alakalı olarak bir durum var ortada. Yani aslında karşına normal bir hayat içerisinden sana göre bir insan çıksa büyük ihtimalle ona karşı bu kadar bir bağlılık yaşamayabilirsin. Hatta böyle bir ilişkiye tamamen karşı durabilirsin. Onun da aynı şekilde aynı durum yaşamasından dolayı böyle bir durum ortaya çıkıyor. Sanaldan ilişki başlıyor. Karşılıklı olarak duygusallığınızın üst raddede olması ve birbirinizi daha çok anlamaya, tanımaya çalışma sürecinde ilk konuşmaların olduğu dönemde özellikle birbirinize hep iyi taraflarınızı gösterirsiniz. Yani sen ona geçmişin hakkında çok fazla kötü şeyi anlatmazsın ya da yaptığın kötü şeyleri anlatmazsın diye altını çizeyim. Çünkü geçmişini anlatabilirsin ama kötü şeyleri anlatmazsın. O da sana aynısını yapar. Yani o da sana kendi hayatı hakkında yeterince bilgi vermez, eksik bilgi verir. Bu sebepten dolayı da ilk zamanlar o kadar eğlencelidir ki yani onunla konuşmak, onunla sohbet etmek, işte karşımda böyle bu kadar iyi bir insan var diyebilmek oldukça kolaydır hayatım. Ama durum velhasıl ki <laughs> böyle değil. Ne yazık ki keşke öyle olsaydı, keşke herkes o kadar temiz olsaydı ama öyle bir şey yok. Genelde sanalda ilişki yaşayan insanlar normal hayat içerisinde insanlara karşı uzak duran, yani birazcık daha asosyalliği olan, bunun haricinde de etrafındaki insanlar tarafından belki darbe almış, o yüzden de insanlara kolay kolay güvenmeyen e, ya da yakınlaşmak istemeyen, bu sebepten dolayı uzaktan olunca daha kolay olacağını düşünen, yine başka bir sebep kendi işiyle alakalı ya da okuluyla alakalı bir şeyler vardır. Bunlara odaklanması gerekiyordur ama duygusal anlamda kendisini eksik hissediyordur. Bu yüzden de sanal ilişki kurabilir. Yani tüm sebepler bunlar. Bir tane daha sebep var. O da şu ki ailesi yüzünden kuranlar var. Yani ailesi hiçbir şekilde dışarı çıkmasına izin vermiyor, işte onu yapmasın, bunu yapmasın derken bir kısıtlama var ortada ve ailesinden e, kafa olarak uzaklaşabilmek için ve birisine tutunabilmek için sanaldan ilişki kurabiliyor insan.
Ailesi çok sıkı denetimde olmasa bile bir şekilde üzerinde baskısı varsa ve ailesinden sana dair yakınıyorsa demek ki bil ki bu onun sebebi olabilir. İlk başta o neden seninle birlikte, gerçekten seni tanıdı mı? Gerçekten tam olarak birbirinizi biliyor musunuz ve e, neden sen, yani hani o kadar sanal kişi arasında neden sen diye bayağı bir düşünmen lazım. Bu birinci olay. Onun haricinde ben çok hoşlandım, çok değer verdim, işte çok iyi birisine benziyor gibi şeyleri bir kere bir kenara bırak ilk başta. Çünkü sana dediğim gibi kötü yanlarını göstermiyor, söylemiyor. E sen de bilmiyorsun. Sonuçta yüz yüze çok fazla gelmiyorsunuz. Belki yüz yüze gelseniz karşında çok daha farklı tavırlarda bir insan bulacaksın. Ama o seni bu şekilde kendisine iyice bağlamaya, çekmeye çalışıyor ve sen de bu konuda lütfen oltaya gelme. Sanaldan ilişki olmaz mı? Tabii ki olabilir ama bütün bu dediklerime dikkatli olarak odaklanırsan ve senin için hepsi doğru bir şekilde ilerliyorsa, yani anlattığım şeyler içerisinde yok bende öyle bir şey yok, o kadar sıkıntılı bir durum yok gibisinden diyorsan yine ilerleyen dakikalarda anlatacağım şeylere de dikkat etmeni tavsiye edeceğim. Yani bütün sanal ilişkiler kötüdür demiyorum ama neredeyse yüzde yetmişi yüzde sekseni kötü sonuçlanır, kötü devam eder. Bunu söyleyebilirim. yüzde yirmilik oranında olabilirsiniz. İlerleyen süreç içerisinde birbirinize karşı artık nasıl bir insan olduğunuzu, işte geçmişinizdeki bazı şeyleri anlattınız, ailenizi, iş hayatınızı ya da okul hayatınızı, bir şeyleri anlattınız. O da sizi biliyor, siz de onu biliyorsunuz. Bir süre sonrasında aranızdaki duygu durumu alışkanlığa dönmeye başlıyor. Bu ne kadar süre sonra oluyor? Yaklaşık olarak bir buçuk ay sonrasında artık senin için bir alışkanlık haline gelmiş oluyor. Aynı şekilde onun için de bir alışkanlık haline gelmiş olduğundan dolayı ilk zamanlardaki flörtöz konuşmalarınızdan birazcık daha uzaklaşmış olabilirsiniz. Bunlar varsa eğer birazcık daha bu ilişki konusunda dikkatli olmalısın. Ama dersen ki bana bir buçuk aydır hiçbir şey değişmedi, biz hala ilk zamanki gibi çok yoğun konuşuyoruz, çok yoğun bir şekilde sevgimizi birbirimize belli ediyoruz dersen demek ki ilişkinizde daha az sıkıntı vardır. Yani sıkıntı yok denecek kadar azdır ama yaklaşık bir buçuk ay sonrasında insan kendisini belli etmeye başlar hayatım. Yani kötü taraflarını anlamaya başlarsın. Sana söylemediği bazı şeyleri yavaş yavaş algılamaya başlarsın. Mesela geçmişinde belki hatalı olduğu şeyler var, sana anlatması gereken şeyler var ama anlatmadı mesela. Ya da senden öncesinde sevdiği kişiyi hala seviyor ve sana söylemiyor. Seni sadece bir geçiş amacı olarak kullanıyor. Tamamen geçmişten uzaklaşmak için bir araç olarak kullanıyorsa yine bir buçuk ay sonunda bu ortaya çıkar. Eğer böyle bir ilişki yaşadın ve bir buçuk ay içerisinde başladı ve bittiyse eğer, bil ki bir başka birisi daha var olayın içinde. Yani hani çünkü genelde bu sanal ilişkilerde insan alıştığından dolayı kolay kolay bırakamıyor. Ama eğer bu durumun içerisine bir başka kişi giriyorsa, yani örnek veriyorum sen benimle konuşuyorsun, ben de seninle konuşuyorum bir buçuk ay boyunca ama hiçbir şekilde görüşmüyoruz. Belki de ben Geçmişimdeki bir insandan ayrıldım ya da o benden ayrıldı. Ben de yalnız başıma kaldım. İşte o beni başkalarıyla görmesin diye belki sanal ortamdan seninle konuşmaya başladım. Sonrasında baktım o bana geri döndü. O zaman sana bay bay yaptım yani. Anladın mı? Yani olay bu. Olayın içine bir başka kişinin girmesiyle beraber senden uzaklaşıyor. İşte çok iyiydik, böyleydik, niye bitti? Bu sebepten bitti. Yani böyle bir olay mutlaka vardır, bir başka kişi muhabbeti vardır. Bu illa sevgili olarak olmak zorunda değil, arkadaş olarak da olabilir. Mesela arkadaşları çok sık görüşmüyordu ama sonrasında tekrardan çok sık görüşmeye başladı. Bu sefer seni erteler, senden uzaklaşır. Yani kesinlikle bir başka kişinin müdahalesi olduğunu söylemek mümkün. Aileden de birisi olabilir. Yani ama genel olarak eski sevgiliden ya da eski flörtten olan şeyler bunlar. O yüzden bir buçuk ay içerisinde bitiyor. Bir buçuk ayın Ee, tam olarak sonunda bitse bile yine aynı şeyi söyleyebilirim size. Ama bir buçuk aydan sonrasında artık birbirinize iyice alıştığınız, birbirinizi daha çok tanıdığınız için daha sonraki süreçte eğer tartışmalı olduğunuz durumlar olmuş olabilir, birbirinizi anlamama konusunda bir şeyler olmuş olabilir. Bu sebeplerden dolayı ayrılık olabilir. O zaman diyemeyiz ki başka bir kişinin müdahalesi var yani. Bu ilişki tarzını üç parçaya böleceğim zaten. İlk bir buçuk ay içerisinde eğer ki böyle birbirinizi görmek adına, görüşmek adına bir şeyler söylediyseniz, işte buluşmak adına bir şeyler söylediyseniz ve bunu gerçekleştirdiyseniz aranızdaki bağın daha da kuvvetlenmesi lazım. Normal şartlarda gerçek duygular besliyorsanız birbirinize karşı. Yani sen ona karşı bir şeyler besliyorsun, o sana beslemiyor, görüştünüz, uzaklaştınız. O zaman demek ki o sana gerçek duygu beslemedi. Sadece dediğim gibi bir geçiş amacı olarak kullandı seni. O da ne demek oluyor? Duygusal boşluktaydı. Seninle birlikte duyguları tekrardan yeşerdi ama sonrasında baktı olmuyor. Yine seni hayatından uzaklaştırdı. Bir aşk olmamış demek oluyor. Eğer ki bu süreç içerisinde görüşmeden de yine konuşmanıza devam edip görüşmek adına bazı hayaller kurduysanız zaten onlar en tatlı hayaller oluyor. Çünkü birbirinizi hala iyi bir şekilde bildiğinizden dolayı görüşsek çok daha güzel olacak, görüşsek birbirimize daha çok bağlanacağız, işte yakınlaşacağız, el ele tutuşacağız, işte insanların dışarıda yaptığı şeyleri birlikte yapacağız falan diye böyle bir heyecan, böyle güzel duygular oluşabiliyor tabii ki. Bunun heyecanı emin olun birlikte yaşadığınız o şeylerden daha heyecanlı değil aslında. Yani onu beklemek, onu hayal etmek, onu yaşamaktan daha heyecanlı. O yüzden onun tadını çıkartın şu an sanal bir ilişkiniz varsa. Eğer ki sana karşı tamamen eskisi gibi açık değilse, kartları açık oynamıyorsa demek ki bazı kırgınlıkları oldu ya da sana karşı bir güvensizlik tarzı bir şey olmuş olabilir ya da senden uzaklaşmaya çalışıyor olabilir. Bu süreç içerisinde de eğer bunu yaparsa sen de onun her zaman yanında olacağına dair böyle konuşmalar sergile. Belki de güven problemi olan bir insan olabilir. Güven problemiyle alakalı olarak ayrıyeten bir video çekmeye İstiyorum bu arada. Yani biri size güvenmiyorsa ya da siz güvenemiyorsanız bununla alakalı bir şeyler çekeceğim yine kanalıma takipte kalırsanız. Bu sebepten dolayı uzaklaşıp yakınlaşıyor olabilir. Yani sana karşı duyguları tamamen bitse zaten tamamen bir anda keser aranızdaki durumu. Demek ki orada tamir etmen gereken şeyler olduğunu anlayacaksın ve ona göre de devam edeceksin. Belki de senden istediği bir şeyi yapmadın ya da defalarca kez yapmadın, bunu fark etmedin. Bunu fark et ve bunu ım, alttan almaya çalış, bir şekilde bir şeyler yapmaya çalış. Onun gönlünü al ki aranızdaki ilişki daha da sıkıntılı sürece girmesin. Bir buçuk aydan sonrasındaki süreç ile bir sene aralığındaki süreçten bahsedeceğim şimdi. Artık onun duygularına daha çok emin olabilirsin. Çünkü çoktan ayrılabilirdi ama demek ki süreç uzadığına göre ve hala da sana bağlı olduğuna göre ve hala da aranızdaki ilişkide güzel sohbetler edebildiğinize göre birbirinize karşılıklı olarak güzel duygular besliyorsunuz demektir. Bu süreç içerisinde büyük ihtimalle mutlaka görüşürsünüz. Görüştüğünüzde çok eğlenceli vakit geçiriyorsanız, işte zaman su gibi akıp geçiyorsa, onun yanında olmaktan büyük keyif alıyorsan, onun da keyif aldığını görüyorsan bu gitgide aşka doğru yönelebilir. Bunu yaşayan çok insan var bu arada. Eğer bu şekilde az önce anlattığım gibi yaşamadıysanız buluşmanızı ve sonrasında tartışmaya büründüyseniz demek ki birbirinizi daha çok sanal ortamda seviyorsunuz demektir. Yani gerçekten var olan kişiliklerinizi sevmiyorsunuz demektir ve bu ilişkinin herhangi bir şekilde bir sonu yoktur. Yani sonuç ayrılığa doğru ilerler. Ama birlikte çok güzel vakit geçirip işte doya doya böyle keyif aldıysanız, sonrasında da özledim, çok güzeldi gibi kelimeler kullanıyorsanız, cümleler kullanıyorsanız demek ki duygularınızı daha da çok yükselttiniz karşılıklı olarak ve birbirinize olan bağınız daha da çok arttı demektir. Birbirinizi özleyeceğiniz süreçler oluşturmaya çalışın. Yani mesela zor görüşebileceğiniz bir mesafede olabilirsiniz. Hemen işte her hafta, her iki haftada bir falan böyle şeyler yapmayın lütfen. Çünkü o aranızdaki özlem sizin aranızdaki bağı güçlendiren şey. Yani sen bunu normal aynı yerde yaşıyormuşçasına yapmaya çalışırsan ve bunun üstüne çok fazla gidersen bu ilişki ayrılığa doğru gidebilir. Yani gözden ırak özlem olduğu için sen de daha çok yoğun duygular besliyorsun. O da aynı şekilde birbirinizi özleyin. Bak, özlemeye çalış. Yani mesela şey diyorsun belki işim gücüm var ama yine de ona zaman ayırmak için işte bütün tatilimi ona ayırıyorum. Sürekli o kadar yol mesafe gidiyorum, geri geliyorum. Sakın bunu yapma kardeşim. Yaparsan ben bu tarz ilişkilerin çoğunda ayrılık gördüm. O yüzden mesela haftada bir kez gideceğine ayda bir kez gitmek, iki ayda bir kez gitmek en iyisi olacaktır senin için. En azından karşı tarafın sana olan bağlılığını çok daha net bir şekilde test edebilirsin. Ve bu tarz ilişkilerde mümkün olduğu kadar çok fazla fedakarlık yapan taraf siz olmayın. Yani sen yapıyorsan o da yapacak. Sen iki yapıyorsan en azından onun bir yapması lazım. Sen iki kere yanına gittin, o da bir kere gelmesi lazım yani. Eğer ki gelemeyecek koşullardaysa Başka bir konu üzerinden onun yapmasını istediğin bir şeyi onun yaptığını görmen lazım. Eğer her şeyi kendinden fedakarlık edersen yine bu ilişkinin sonucu ayrılığa doğru gidecektir ne yazık ki. Bir seneyi doldurduğunuz, artık birlikte kurduğunuz hayaller ve geleceğe yönelik olarak düşündüğünüz şeyler gitgide oluşmaya başladı ve bunlara dair hatta bir şeyleri gerçekleştirmeye başladığınız o döneme girdiniz. Artık bunun bir aşka dönüşmüş olduğunu söylemek mümkün bir sene sonrasında. Ee, bir sene sonrası ve sonraki sürece dair konuşmak gerekirse eğer artık sizin ilişkiniz sanal ilişki olmaktan çoktan çıkmış durumdadır. Eğer bu sürece kadar gelemeyenler varsa bu videoyu izleyen, sizler zaten yalan bir aşk yaşamışsınız demektir. Yani özellikle ilk zamanlar hemen hızlıca olup bittiyse bir şeyler, o gerçek olan bir şey değil, gelip geçici bir şey. Ama e, o bir seneye kadarki süreçte yaşayanlar birazcık daha gerçek duygular, karşılıklı duygular. Bir seneden sonrası artık geleceğe yönelik olarak gerçek bir ilişki manasını taşıyor ve sonrasında da çoğu kişi zaten evleniyor. Yani o kadar uzak süreç içerisinde artık ilişkin geçtiyse, bir seneye geçmesine rağmen hala birbirine saygını yitirmediysen, güvenini kaybetmediysen, sevgine dair hiçbir kayıp yaşamadıysan, bununla alakalı olarak artık geleceği düşünebilirsin. Onun da seni bu konuda geleceğe dair düşündüğünü de anlayabilirsin. Bir erkek mesela kısa sürede evlenmeye ikna olmuyorsa da sırf böyle artık olay sanal ilişkilikten çıksın, yan yana olabilelim diye özellikle süreci hızlandırmaya çalışır. Çünkü yanında görmek ister zaten sevdiği için. Normalde işte beş sene sonra evlenmek aklında vardıysa sırf uzakta olduğunuzdan dolayı bunu bir seneye kadar çekebilir bir erkek. O yüzden de her şey daha hızlı ilerler bu tarz ilişkilerde, yani daha ciddi bir boyutta ilerler bir sene sonrasında ve hızlı ilerler. Bu da senin avantajın olacaktır. Umarım sen de ilişkini bir sene ve sonrasında e, bu ciddi tarzda yaşayabilirsin. Bazı insanlar işte lisede bu ilişkiyi yaşayıp sonrasında üniversitede aynı yere gidiyorlar. Sırf başkası için, bak altını çiziyorum. Lütfen uzaktan ilişkin için aynı üniversiteye gitme kardeşim. Zaten uzaktayken bir şeyler devam edebilmişse, eğer seni gerçekten seviyorsa başka üniversitede, başka şehirde olman onu yine çok büyük bir şekilde etkilemeyecektir. Bu hatayı yapan insanlarla karşılaştım. Üniversitenin ilk senesi ayrılıyorlar. Bilginiz olsun, bu konuda da altını çizeyim. Haricen de mesela hani iş konusu olabilir mesela. Aynı üniversitede değilsiniz, farklı yerlerdesiniz. Aynı şehirde farklı işlerde çalışacaksınız. O olabilir, o okey. Ama sırf birisini seviyorsun diye onun olduğu üniversiteye bir şey yazma, o bölümü yazma. Altını çiziyorum. Sonrasında çok pişman olursunuz. Ben bu konudan müzdarip ve pişman olan çok insan, çok hayat hikayesi dinledim. O yüzden e, çok dikkatli olun bacılarım, hacılarım. <laughs> Çok dikkatli olun bacılarım, canlarım, ciğerlerim. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok öpüyorum. Lütfen kanalıma abone olun.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Daha çok bu tarz içerikler için de yoruma mutlaka yorumunuzu katmayı unutmayın. Yorumlarınıza bakarak da konu ve video oluşturabiliyorum. Instagram'dan beni takip ederseniz çok eğlenceli içerikler orada da paylaşıyorum. E birazcık da böyle biraz seksi fotoğraflar paylaşıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın.